Şey onda geliyor. Bizim tatile gideceğiz zaman.
Şimdi riskli bir şey deneyeceğim. Hazır mısın?
Kendim gittim.
Vloguma merhaba demek ister misin? Biraz
Kime?
Oo. Sen bir özel merhaba de. Lan.
Marava telefonu.
Oo. Bak.
Hayır.
Abim uluslararası gazeteci Ajda Ender olacak.
Hayır olsun.
Olacak.
Ay çok güzel.
Vampir filmini. Ha işte ben millete böyle yardımcı oluyorum da kendime yapamıyorum.
Kendine yayıncı
Ergin Bey odasına çağırıyor. Efendim abi.
Aç mısın?
Açım. Buraya benim vallahi açımdan ölüyorum var ya.
Açımdan ölüyorum.
Acımdan öldüm. Hele bir Maraş sarması ye.
Beni mi çekiyor?
Hayır. Şu an seni çekiyorum. <laughs> Şey yap.
Yapmayacağım.
Yapsana ya.
Hayır, hayatta yapmam. Ben niye kendimi
O zaman ya bunu yapacaksın şu an ya da uluslararası gazeteci Ajda Ender olacak. Aynı o havalı hareketten bir daha istiyorum tabii.
Alabilir miyim? Oy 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 oy. Anneme influencer yapmak
Oy oy. Köpek kemik A S M R. Şöyle bir açıdan biraz da A S M R. Oh. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Ageniyo.
Ageniyo.
Dongosoyo. 도모지? 뭐예요?
Oni-chan.
İki F B I ajanı cinsiyet cinayet psikolojisini
Biz bu bok izlemiyoruz.
Disleksi olabilir.
Biz hiçbir şey istemiyoruz. Sen de olmuyor yani.
Şuraya bir True Crime yazar mısın? Biz seninle otur. True Crime sezonu... Aman. <laughs> True Crime. Aa bak işte ben bunu izledim. Bunu izledim daha yeni.
Baba komadan uyanıyor.
Jennifer Pan'ın annesi öldürülmüş.
Öldürüldü. Başka.
Simay, ben söylüyorum. Bak izlemedim. İzlemem gerekiyor. Netflix'te var mı bilmiyorum ama. Ama onu tabletten izleyebiliriz.
Ne?
Midsommar.
<gasps> Evet. Şu şey değil mi, sarışın kadın? Al.
Aha.
O kadar çok merak ediyorum ki. Doğru anı bekledim. O an bu an.
O doğar o an bu an mı? İlk...
O an bu an bu an.
Simay gözlerim yaşarıyor. altı sene sonra ilk defa önerdiğim bir şeyi beraber izleyeceğiz. Tak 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 kapıda kim var?
Yardımcı olursun.
Şu anda kutuplardayım.
Şu anda kutuplardayım. Arkadaşlar oturma takımı çok umurumda değil, salıncak umurumda. Buradan aşağı iniliyor.
Çakmam var.
Bir de bakın. Şuradan da ben kayacağım. Şurası da yemek yeme falan filan. Kalanı hiç umurumda değil, biliyor musunuz? Do anything for the boy. Ve burada kocaman bir böcek var. I can remember to forget you. Pardon. Keyif pezevengi misiniz? Ev turu yapıyorum. Televizyon. Manzarası süper. Mutfakı. Tuvalet var burada. Guys. Hızlandırılmış. Sonra burada, burada bir oda var. Balkonu çok güzel ve manzarası. Like. Lavabosu çok güzel. Bakın. Çok güzel var. Bu oda var. Bu odanın manzarası en güzeli. Çünkü niye? Bakın pencereden hem havuz gözüküyor hem şuraya bakın. Ya bu oda benim değil de kimin? Ya abimin de benim. Buranın da tuvaleti var. Tuvalet çok da ilginizi çektiğini düşünmüyorum. Böyle. Anasını sikeyim. Abi çabuk gel. Break dans yapıyor bir tane sinek. Mithat kafa dansı yapıyor.
Sagopa. Al bir de buradan ya sadrazamın ikramı. Ben yalan şahit maalesef.
Tamam gitsene şunu.
Aşağı kesin.
Ha. Ama hayır, kapı şimdi şöyle aç. Ben biraz TikTok and chill yapacağım.
Böcek. Pardon. Ne yapacaksın bir daha söyle.
TikTok and chill.
Like a flower bending in the breeze. Ben bugün aslında yüzmek istiyorum ama e, su sıcak mı? Adamın dediğine göre ısınıyor. Bilmiyoruz. Sana bir şey değil mi? Girilir. Buna girilir. You know how I feel. Sen ne yapacaksın peki?
Neydi?
<laughs> Ben diyorum ki sabah böyle çıkacağım saat erkenden. Yoga moga yapacağım, omzuma belki iyi gelir hani esnerim. Şurada.
Ya açık konuşayım, muhtemelen öğlen ikiye kadar uyuyacağız Simay ya.
Yok ya. Az çimen görelim. Çimen de yok ya. <laughs> Şuraya bak.
Ya benim telefonuma da vurdu ya. Nothing beats the Jet two holiday.
Nothing beats a Jet two holiday.
And right now,
And right now, you can save fifty pounds per person.
per person.
That's two hundred pounds off for a family of four.
Bas bas.
Üç ateşi. Aynı bir aklıma geldi. Şunu bir tut. O an sana onu anlatamadım. Anlatamadığım için daha çok gülüp ağladım o an işte.
Nefes al. Alo.
Alo. Bu da güzel.
Mı? Hayır.
Alo.
Bunu gerçeği.
İşte bu sesi yapan alo.
Evet.
Aa.
Benim sınıf arkadaşım.
New dawn. It's a new day.
Bunu koyma ama yani çocuk.
It's a... Koyacağım.
Koyma.
Koyacağım.
Ben amına koyayım.
And I'm feeling.
Hatta bak. Bak biz.
Abi and chill. Dediğim şarkılardan biri.
<laughs>
Sabah cidden ağladım. Kahvaltıda. Çünkü anlatamadım derdim. Hadi abim anladı bir şekilde. Anneme anlatamadım. Nefessiz kaldım. Ve şu hareketten bunu durduramadığım için nefes de alamadım.
Alo.
Otomatik ağlamış oldum. Oh the bird.
Şu anda da anlatamadım muhtemelen yani.
Ben gidiyorum, bu ortamdan rahatsız oldum. And I sound like oh, but don't You feel it to confess I loved you from the start. Video çok
Çekecek misin artık ya?
Tam boy ver.
Bir.
İki.
Sanatçı orada ne ima etmek istemiş?
Çok güzel oldu, çok güzel. Biraz diyorum dökülmez var. Evin her tarafı sulanır.
Şimdi guys, hedefim bir tık güneşlenmek. Şey de koyalım. Bakın ben size ne yaptığımızı söyleyeyim. İncir ezdim. Dibine hepsini birer kaşık koydum. Rengi o yüzden şu an böyle. Sonra içine... Ay ama ben bunları nasıl göstereceğim ki size? Aha gösterdim.
Koyduk.
Bunu nasıl göstereceğim ki? Sonra bir fincanda şey tonik koyduk. Şimdi de çok azıcık şey koyacağız.
Dur, önce vodkayı geçtik.
Vodka. Benden de ne şey olurmuş yani. Bak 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 bak.
Çok iyi.
Guys fena oldu. Guys, cinayet dosyasına başladım. Ve ben bu işin içinden çıkamıyorum. Yani tek başımayım. Bir kişi de demez ki bu kız cinayet çözüyor, yardım edelim. Herkes benimle beraber başladı. Dağıldılar sonra. Ama yok. Bugün de cinayet çözmeyi verelim.
İsterim. Videoda mıyız şu an?
Evet, videodayız.
Buradan üç sene önce Deniz Güven, Boran Yassıte... Oğlum Boran'ın soyadını kimse bilmiyordu.
Söyle.
Deniz üç sene önce mangalı yakamamıştın ve dedin ki yiyorsa sen yak, toprak ıslak falan yapmışsın. Salak, toprağı mı yakıyorsun? Toprağın üstünü yakıyorsun.
<laughs> Yap.
<laughs>
Yanıyor abi.
Bak köz.
Senin gibi. Ay ne güzel oldu abi.
Değil mi?
Seninle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Halacığım? Simay açsana şunu, sinir oldum.
Harbiden. Yok yok, şeyi düşünüyorum yani, anneyi alacağız, Zeki'yi alacağız, Nesrin'i
Onur o. Oo ne diyor? Çek.
Abime bakma.
alacağız.
Çek.
Sen, ben, Arzu, çocuklar.
Oha ne diyor?
Merhaba, ben uluslararası gazeteci Ajda Ender. Gece yarısı.
Simay siktir abi. Bu pas.
Güzel olursa her şey her gün en güzelinden.
Var. Var ama. Sayı.
Benimki ne oldu?
Yok.
Süperim.
Yemin ediyorum yok. Bak ben senelerdir silmedim.
Ben neyim böyle?
Kötü pas.
Adamın kötü.
Bana ne?
Değiştirmek lazım. Eee.
Ama çok hızlı atıyor.
Tamam. Neresi bakalım?
Öyle dedim işte. Erken vuruş gerekiyor.
Öbüründe böyle değil dedi.
Oo. Niye?
Aa, niye öyle oldu?
Çok iyi attın. Harbiden iyi oynadım. Bravo.
Gözüm kapalı değil.
Ben
Ensende bir şey var.
yok.
Aa.
Öyleydi oynamam
Bu Gireceğim, önce fotoğraf çekeyim sonra gireceğim. Abimi yendim. Evet, vlogumda sen çok az varsın. Ne yapıyorsun anne kadın?
Var mı? Sinir ediyorlar. Beni sinir ediyorlar, beni çığırından çıkarıyorlar.
Keşke be.
Content.
Ya var mı? Var var.
Ne oluyorsun?
Helva yapsana, helva yapsana.
Helva yapsana. Vay vay helva.
Helva. Osmanlıca konuşmuşlar. Lakin efendim.
Ay zaten Türkçe konuşuyor.
Sürbuhul eyledim. Annesini rahatsız etmek kadında var.
Ya!
Abimle True Crime cinayet izliyoruz. Bakın size göstereyim.
Ha?
Shanann Watts. Onu izliyoruz. Adam karısını bir tek çocuğunu öldürmüş. Mario hey.
Peki bir anda mı ya?
Mario.
Benim kafamda kocaman bir şey var. Tesettüre girmişsin.
Ama bunlar taşıyor.
Al. Sıkan fare.
Alperen'le Larkin aynı anda kenarda.
Üç atış.
Kenardan bile başlayacağım.
Dokuz. Çok tatlı konuşuyor.
Beraber tarih yazan iki oyuncu.
Ben onun saçlarını çok seviyorum. Keşke saçlarım onun gibi olsa.
Hazırlık maçında da iki bin yirmi iki öncesinde yine rakip.
Çok zor ama o saçı yapmak.
Ya bu yüzden içeri girdi.
Girdiği gibi attı mı? Adamlarda yalnız üçlüklerde çok iyiler
Tabii işte seviye artınca detaylar çok daha önemli hale geliyor.
Bu arada Larkin nefis kurtuldu ama Avramovic
ha.
Çok güzel blok attı.
Kötü attı.
Çok güzel blok attı ya.
dönmeyi başardı, blok yaptı.
Şimdi buraya geldi. İsveç'i de aynı şekilde oynayacağız.
Vallahi helal olsun.
Çok kısa bir reklam aramız var. Sonrasında röportajlar.
Ben sokayım reklamını da. Açıklama yapmak ister misin?
Hiç açıklama.
Hava buz gibi. <laughs> Yemin ederim otizm sahibisin. Keyif pezevengi misin yoksa? <laughs>
Erşan Kuneri mi izledin? Peki. Hayır.
Öyle deme. Neyse ben sizi bilgilendiririm guys.
States. Visit your local record shop to find out how you can be a part of Hands Across America.
Guys. Abim bana projeksiyon yaptı.
Aa.
Sıfırdan yapmadı. Satın alım yapıldı.
Hamdolsun.
Bakın. Bir uyuyacağım bu gece var ya. Korku filmi izlemeyi planlıyoruz arkadaşlar. Git. <laughs> Siktir git. Biraz beyaz ışık versene.
Nasıl vereyim oğlum? Benim telefon şarj olmuyormuş. Damn.
Asıl korku filmi orada işte. Ben unuttum.
Uyanınca çekmeyi.
Çekeceğim dedim ya.
Öyle.